Bolu Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde görev yapan Ağız, Diş ve Çene Cerrahisi Uzmanı Sinan Bulut, halk arasında diş gıcırdatma, diş sıkma hastalığı olan bruksizmin tedavi yöntemlerinden bahsetti. Bulut, bruksizmin tedavi yöntemlerine ve en güncel tedaviye değindi.
Bruksizm etkenleri çok faktörlü olduğu için tedavisinde de tek bir tedavi yöntemi her zaman başarılı olmayabilir. Bu nedenle kişiye özgü etkenin belirlenip doğru tedavi yönteminin seçilmesi önemlidir. Tedavide dişsel bozuklukların düzeltilmesi, gece plakları, fizik tedavi uygulamaları, ilaç tedavileri, hipnoz ve botoks yer almaktadır. Botoks şu an için güncel tedavilerden biridir. Botoks aslında Clostridium botulinum toksin dediğimiz bakteriden üretilen bir tür zehirdir. Bu zehir kasların aktivitelerinin azaltılmasının amaçlandığı tedavilerde etkili bir şekilde kullanılmaktadır. Dünya çapında da yaklaşık 40 yıldır yaygın olarak kullanılan bu madde diş hekimliği uygulama alanlarına da girmiştir.
Tedavide yanlış uygulamaların yapılmaması için mutlaka bir uzman tarafından uygulanması gerektiğini belirtti.
Tedavi uygulamasında yani diş sıkmada etkili en önemli iki kas masseter ve temporal kas dediğimiz iki büyük kastır. Bu kasa enjeksiyon yöntemiyle uygulanır. Genelde 6 aylık sürenin sonunda bruksizmde büyük ölçüde azalma veya tamamen geçmesi beklenir. Ama yine de beraberindeki diğer faktörlerin elimine edilmesi gerekir. Böylelikle hastanın yaşam kalitesi yükselmiş olur. İşlem lokal anestezi altında yapılan kısa süreli bir uygulamadır. Yalnız bunu uygulamak için iyi bir anatomi bilgisine ihtiyaç vardır. Yanlış uygulamalar yapılırsa özellikle çevre yüz mimik kaslarında geçici süreyle oluşan felçler yaşanabilir. Bu nedenle işlemin uzman ellerde yapılması önerilmektedir.
Bulut, botoksun kesin çözüm olmadığının da altını çizdi.
Botoks aslında kesin bir çözüm değil. Botoksun etki süresi ortalama 4-6 ay süredir. Kesin çözüm şundan diyemiyoruz. Çünkü bruksizmi etkileyen çok faktör var. Yani diş sıkma, gıcırdatma oluşmasının nedenlerinden bir tanesine müdahale etmiş oluyoruz botoksla. Diğer faktörlerin eliminasyonu da gerekli. Yani diğer faktörler mesela dişsel bozukluklar olabilir, çapraşıklıklar olabilir. Sonuçta psikolojik altyapı olduğu için olayın psikiyatri boyutuna da değinmek gerekir. Biz sadece diş hekimliği ve çene cerrahları olarak girişimsel işlemler olarak botoks uygulayabiliyoruz. Ama diğer faktörlerin de eliminasyonu şarttır.
Botoksun Bolu Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde rutin olarak yapılan bir işlem olduğunu ifade eden Bulut, pratik bir işlem olduğunu da değindi.
Hastanemizde rutin olarak uygulamaktayız.
Yani dediğimiz gibi lokal anestezi, hatta bazen anestezisiz bile yapabiliyoruz. Pratik bir işlemdir. Maliyet açısından da hastayı yormadığı için rutinde uygulanan bir işlem.
Botoks için kas ve iskelet sistemi büyümesinin sonlanmasını istediklerini belirtti.
Genelde ergenlik çağını bitirmiş hasta gruplarında tercih ediyoruz. Çünkü büyüme hala devam etmekte. Kas iskelet sistemi büyümesinin evresinin sonlanmasını istiyoruz. Genelde zaten ilk olarak o yaşlarda başlar. Ergenlik çağındaki bayanlarda stres faktörüne bağlı olarak genelde daha sık görülür.